Evet dostlar. Şimdi bu Discord ve e, TikTok, diğer platformlar. Şunu söylüyoruz. Buralar, bu platformlar kapatılmalı. Gerçekten kapatılması lazım. Ve zaten devletimiz gerekeni yapmış. Yani günaydın demek istiyorum ama Discord'u Türkiye'de kapattılar. Erişim engeli getirdiler. Bu galiba aldığım en güzel haberlerden bir tanesi. Evet, şimdi sırada e, TikTok denen müptezel yuvası var. Bu müptezellerin yuvası haline gelen çabuk eriyen peynirlerin ve müptezellerin yuvası haline gelen TikTok. Şimdi inşallah TikTok'ta Türkiye'den erişime kapatılacak. Ve o bedavadan para kazanan embesiller e, arpalarından olacaklar birçoğu. Öyle V P N falan da kurtarmaz onları. Yani dostlar, Discord kapandı. Ben özgürlükçü bir insanım. Ama özgürlükleri savunurum ama buranın kapanması gerçekten çok iyi oldu. Şu anda baktığınız zaman bu Discord denen müptezel yuvasının kapanması gerçekten çok iyi oldu dostlar. Ve inşallah devamı gelecek. Öbür platformlar da birer birer kapanacaklar dostlar. Buna yürekten inanıyoruz. Peki neden kapandı Discord? Biraz da ona değinelim isterseniz. Biliyorsunuz son zamanlarda özellikle Twitter'da duyarlı insanların konuya dikkat çekmesi üzerine bütün pislikler ortaya döküldü. İşte küçük yaşta çocuklara sapkınca şeyler yaptırılması falan böyle. Yani anlayacağınız tam bir suç yuvası. Kumar, bahis, bilmem ne, her, her, her bok var yani. O yüzden de bu olaylar patlak verdikten sonra tabii bir kamuoyu baskısı da oluştu dostlarım. Bir kamuoyu baskısı da oluştu ve dolayısıyla e, nihayet yöneticiler doğru düzgün bir adım attılar ve Discord denen bu platformu kapattılar. İyi yaptılar. İnşallah bir daha açmazlar. Evet. <clears throat> Şimdi Discord'u kapattırdık dostlar. Şimdi sırada ne var? Sırada embesil yuvası TikTok var.
Şimdi de sırada TikTok var. İnşallah TikTok'u da kapattıracağız. Orada da böyle biliyorsunuz daha önce böyle çok manipülasyon, manipülasyon demeyelim de başka bir şey vardı. Ee, yani kamuoyunda infiale neden olan bazı görüntüler vardı. İşte bir tane müptezel var orada. Dişi, tek özelliği dişi olmak yani. Başka hiçbir vasfı yok yani. Bütün özelliği dişi olmak yani. Ve bunu da sonuna kadar kullanıyor. Abazan bir kitle olduğu için orada. Çocuğun, çocuğunun yanında dişilik organlarını falan göstermeye çalışıyor. Yani anlayacağınız müptezelin teki. Boğazımda bir sıkıntı var da. Şimdi kamuoyunda bu müptezel ve bunu müptezel gibilere bayağı bir tepki oldu. Ondan sonra TikTok yasağı tekrar gündeme geldi. Fakat nedense yetkililer bu konuda bir adım atmadılar. Sadece ilgili kişileri gözaltına alıp serbest bıraktılar. İşte kamuoyunun gazını almak adına herhalde böyle bir şey yaptılar. Ama şu bir gerçek ki bu tarz platformlar dostlar özellikle çocuklar için çok tehlikeli. İnşallah yakın zamanda TikTok'un da kapandığını müjdesini sizlere vereceğim dostlar. Discord kapandı, evet. Ama yeter mi? Yetmez. Dediğim gibi sırada embesil yuvası TikTok var. Müptezel yuvası TikTok var. Onu da kapandığı zaman dostlar, o zaman emin olun biraz daha böyle içimize su serpilecek. Çünkü oradaki o müptezelleri gördüğünüz zaman TikTok'ta olsun, Discord'da olsun, yine e, birçok platform var, isimlerini söylemeyeyim. Şimdi bu müptezeller adeta bizim sinir uçlarımızla oynuyorlar. Bu müptezeller bizim sinir uçlarımızla oynuyorlar dostlar. Yani o çocuklara yaptırdıkları, bir de tiplere bakıyorsunuz. on üç on dört yaşındaki piç bunlar, biliyor musunuz? Yani on üç on dört yaşında piç, daha bıyıkları bile terlememiş. Ama kalkıştıkları işe bakar mısınız? Akıl alır gibi değil. Özellikle o Discord denen yerde çocuklara yapılan o yayınları, çocuklara yapılan şantajı, cinsel istismarı, yani görüp de duyup da buna ses çıkarmamak gerçekten olmazdı. Ben de böyle bir video yapayım dedim. Discord kapandı. Neden kapandı? Sebebini ben size söyledim dostlarım. Sebebini ben size söyledim.
Ee, bundan sonraki süreçte artık hep beraber bekleyeceğiz. Ee, artık ne olacak? Dediğim gibi sırada TikTok var. Bunu da hep beraber göreceğiz dostlarım. Ama şu anda görünen o ki TikTok'ta kapanacak inşallah. Sosyal medyadan, özellikle Twitter'dan gündem oluşturmaya devam edin dostlar. TikTok kapatılsın diye hashtagler var. Bu hashtaglere destek verin ve bu embesil yuvası yer kapansın dostlar. Aksi takdirde siz eşek gibi çalışıp para kazanmaya çalışırken ya da ben, tabirimi ma- mazur görün ama insanlar çok zor şartlarda çalışıp üç kuruş para kazanmaya çalışırken böyle müptezellerin çıkıp götünü başını sallayarak, saçma sapan hareketler yaparak e, buralardan bir gelir elde etmesi bana çok haksızlık ve adaletsizlik geliyor dostlar. O yüzden bu TikTok denen e, platformunda inşallah en kısa sürede kapanmasını diliyorum dostlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok şey var aslında, sizlere anlatmak istediğim çok şey var ama burada her şeyi anlatamıyorum. Şimdi bunlara haklıyken haksız duruma düşmemek adına şu an sesimi çıkarmıyorum, bir şey demiyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Discord'un kapanma kararını alan, yani Türkiye'de aslında kapanma dediğimiz erişim yasağı yani. Türkiye'den giriş yapılamıyor. Ekşi Sözlüğe biliyorsunuz. Ara ara böyle şeyler yapıyorlar. Yani Türkiye'de erişime kapatılmasına vesile olan, başta kendim olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakan'a, Adalet Bakanı'na. İnşallah sırada TikTok var. Hep beraber bunu da göreceğiz dostlar. Kimsenin yaptığı, özellikle e, orada yayın yapan o küçük çocuklara e, o kötü hareketleri yaptıran o müptezeller var ya, daha bıyıkları bitmeyen piçler var ya, piç diyorum ben onlara. Anneleri çapıta sarmamış. Özür dilerim abla. Yani onların iyi bir ceza alması gerekiyor. Gerçekten onların çok iyi bir ceza almaları gerekiyor ki bir daha kimsenin çoluğuna çocuğuna böyle bir şey yapamasınlar dostlar. O yüzden bu bir çözüm müdür? Son olarak onu da söyleyeyim, ondan sonra videoyu kapatalım. Discord'un kapatılması çözüm müdür? Aslında çözüm değil. Sadece e, bir ceza. Yani bir yaptırım, bir uyarı gibi düşünebilirsiniz.
Burada temel temel sorunlar çok daha uzun konuşulacak konular dostlar. Örneğin e, burada ailelerin çok çok dikkatli olması gerekiyor. Böyle müptezellerin eline çocuklarının düşmemesi için ailelere de çok fazla görev düşüyor. Umarız aileler de bilinçlenir. Böyle müptezellerin eline çocuklarını bırakmazlar. Daha dikkatli olurlar çocukları sosyal medya kullanırken, oyun platformlarını ve işte Discord, TikTok ve diğer uygulamaları kullanırken. Dostlar diyorum, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle ayaküstü bir video çekeyim dedim. Buradan antrenmana gidiyorum. Normalde on altıya dokuz çekecektim videoyu ama bayağı bir geniş kadraj alıyor. Milletin yüzü gözü, araçların plakası, mahremiyet falan derken hiç uğraşamadım abi. En iyisi dedim böyle olsun dedim. dokuz on altı olsun. Maksat burada nedir dostlarım? Derdimizi anlatmamız. Derdimizi anlattığımı düşünüyorum kendi adıma. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Discord'un kapatılması, yani Türkiye'de erişime kapatılması ve e, TikTok'un da inşallah kapatılması konusunda sizler neler düşünüyorsunuz dostlar? Lütfen yorumlara yazın. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Antrenmandan sonra bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ya daha bıyıkları bitmemiş ibneler. Daha bıyıkları bitmemiş piçler. Yani sokakta görseniz selam vermeyeceğiniz tipler çocuklara bunları yapıyorlar. Ben onların var ya diyeyim, buraya bip koyayım ve video böyle kapansın. Hadi bakalım. O veletlerin var ya ben ta... Tamam. Evet.